Kredi Derecelendirme Kuruluşu MOODY'S Türkiye'nin kredi notunu yatırım yapılabilir seviyeye yükseltti dedik. Not artışını değerlendiren Maliye Bakanı Şimşek de kararın borç yükünü azaltacağını kaydetmişti. Az önce Babacan'ın açıklamalarını da sizlerle paylaştık. Bu gelişmeyi Ankara Strateji Enstitüsü Ekonomi Uzmanı Profesör Doktor Şevket Tüylüoğlu ile konuşacağız. Merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Nihan Hanım.
Çok teşekkür ediyorum Şevket Bey. Öncelikle Türkiye'nin uzun zamandır beklediği ikinci yatırım yapılabilir notu geldi diyebiliriz. Bu karar ne anlama geliyor?
Evet.
Bu gelişmenin ne gibi artıları olacak? Sizden dinleyelim.
Evet, önce sorduğunuz şekilde ne anlamı var ve olumlu taraflar, artıları neler? Hemen şöyle bir bakalım. Şimdi tabii ki uzun zamandır beklediğimiz de bir şeydi bu. Bunu da belirtelim. İşte 5-6 ay önce Fitch ilk not artışını yapmıştı. İşte bugün de Moody's'ten gördük bunu. Yakın bir zamanda da ümit ediyoruz ki belki Standard & Poor's'ta benzer bir not artışını gösterir. Önce neden böyle bir artış ortaya çıktı? Tabii ki bu tür kredi derecelendirme kuruluşları ülkeleri derecelendirirken ekonomik ve siyasal gelişmelere bakarak değerlendiriyorlar. Ekonomik risklere de bakıyorlar, siyasal gelişmelere de bakıyorlar, etrafındaki problemlere de bakıyorlar, dış açığına, cari açığına da bakıyorlar, kamu borçlarına da bakıyorlar. Yani çeşitli çok sayıda değişkene göre hareket ediyorlar. Ve gerçekten önceden de sinyalini vermişti zaten MOODY'S bu açıklamayı. İşte cari açığımız gerçekten işte geçen bir önceki sene 87 milyar dolardan şimdi 47 milyar dolara, yani bir 40 milyar dolar birden azaldı. Şu anda içerideki talepte bir canlanma dikkatimizi çekiyor. Kamu maliyesi zaten parmakla gösterilen bir durumda. Mali disiplin hale devam ediyor. Enerjiyle ilgili yapılan yatırımlar, bunlar önemli ölçüde dikkatlerini çekmiş. İşte borçların ödenebilmesi konusunda herhangi bir sıkıntı yok. Zaten ne derecelendiriliyor? Derecelendiren şey nedir? Herhangi bir ülkenin başka uluslararası piyasalardaki borçlarını geri ödeyip ödeyemediği derecelendiriliyor. Ve bu konuda işte Türkiye IMF olan borcunu da yeni bitirdi. Moody's'ten gelen bu incelemelere baktığımız zaman iki tane önemli nokta üzerine. Bir taraftan kamu finansmanının gerçekten çok güçlü olduğunu söylüyorlar. Ama adeta bir yerde de günah çıkartır gibi ya da bir anlamda kendilerini mazeretini ileriye sürer gibi Türkiye ile benzeri ekonomik, makroekonomik göstergelere sahip olan Türkiye'nin notu neden hala düşük? Yani aslında A notunun çeşitli derecelerinde gelmesi gereken Türkiye yatırım yapılabilir seviyenin en alt notundan şu anda derecelendirilmiş durumda. Ha, onu da kendilerine göre şuna bağlıyorlar. Bir takım dış kırılganlıklar var. Mesela cari açık hala yüksek. Evet doğru, yani gayri safi milli hasılanın %6'sının üzerinde şu anda devam ediyor. Ve gerçekten şu anda dünyada Avrupa ülkeleri de dahil olmak üzere bu kadar cari açığı bu kadar yüksek olan başka ikinci bir ülke gerçekten yok. Kısa vadeli dış borcun sınırlarda olduğu söyleniyor. Bu da doğru. Kısa vadeli dış borçlar işte 115 milyar dolara şu anda gelmiş durumda. En azından biz bunun Sürdürülebilir olup olmadığı için yaklaşık %85 diye kabul ettiğimiz bir oran var. Şu anda tam o sınırlarda bulunuyor. Bu arada çözüm sürecine değiniliyor. Hani dedik ya mesela derecelendirme yapılırken hem ekonomik hem de siyasal hem toplumsal bazı değişkenlere de bakıyorlar bunlar not verirken. Yani mesela Türkiye'nin etrafında Suriye sorunu var, bir çözüm süreci içerisine girilmiş ama çözüm sürecinin olumlu olarak değerlendirilerek buraya olumlu olarak yansıdığını söylemiş olalım. Ama bu problemleri olmasaydı şu anda Türkiye'nin, bak şunu da belirtmek gerekebilir. Avrupa'nın ortasında bir ülke olmuş olsaydı bugünkü ekonomisiyle, bugünkü insanlarıyla Türkiye, bugün tabii ki AA'lı notları belki konuşacaktık. Ama o zaman demek ki Türkiye bu problemleri de olumlu bir şekilde yöneterek bir yere varması gerekiyor. Şimdi tabii bir kere neler oluyor bu durumda? Şu önemli nokta, ne gibi faydaları var diye baktığımız zaman bir kere Türkiye'nin uluslararası kredi derecesinin yükselmesi durumunda uluslararası piyasalardan borçlanma faizleri düşüyor. Yani risk primi azalmış oluyor ve daha düşük faizlerle borçlanma imkanı yakalanmış oluyor. Bu mesele çok önemli bir şey. Borçlanma maliyetini düşürebiliyor. Daha düşük maliyetlerle hem kamu hem de özel sektör daha düşük maliyetlerle borçlanabilecek. Dolayısıyla daha düşük maliyetlerle işte ülke içerisindeki politikalara kamu açısından özel sektör içinde yeni yatırımlara daha fazla imkan sağlanabilecek. Bir de tabii ki hani uluslararası bazı fonlar var. Bunlar Türkiye'ye yatırım yapmıyorlar önemli bir kısmı. Neden? Çünkü bunların iç tüzüklerinde yatırım yapabilmek için en az iki derecelendirme kuruluşunun yatırım yapılabilir notu vermesi gerekiyor şeklinde tüzüklerinde çeşitli hükümler var. Şimdi artık bunlar da yavaş yavaş Türkiye'ye gelmeye başlayacak. Yani artık şu anda Türkiye iki tane derecelendirme kuruluşundan bu notu almış gözüküyor. Şimdi burada olumlu taraflar itibariyle baktığımız takdirde bunları tabii ki sıralayabiliriz, artırabiliriz. Faiz oranlarında bir gerileme, ona bağlı olarak enflasyonda bir düşme gibi bunun tali arkasından gelecek olan birçok faydasını sağlayabiliriz. Sermaye girişinde artış olacak, büyümeye olumlu etki edecek gibi böyle ayrıntılı açıklamalarına girebiliriz. Ama tabii ki onlara çok girmeden bundan sonra Merkez Bankası'nın belki ne yapması gerektiği, bundan sonra gelecek olan paraların madem şimdi daha fazla bir sermaye akışı Türkiye'ye gelecek, bunların nasıl yönetilmesi gerektiği üzerinde aslında durmak gerekiyor. İsterseniz sizce...
Tam da bu noktada aslında onu sormak istiyorum. Çünkü artık yasal olarak da bazı büyük fonlar Türkiye'ye yatırım yapabilecekler. Türkiye'ye doğrudan yabancı sermaye yıllardır zaten geliyordu ancak iki büyük derecelendirme kuruluşundan bu şekilde bir gelişmenin yaşanması az önce söylediğiniz durumu da beraberinde getirecek.
Evet.
Nasıl bir politika izlenmeli peki böyle bir durumda?
Şimdi tabii burada Merkez Bankası ne yapacağı çok önemli. Elinde bir takım araçlar var ve bunları nasıl kullanacağı çok önemli. Şu anda bakın eskiden Türkiye sermaye girmiyordu diye sıkıntı çekiyorduk. Şimdi artık fazla sermaye giriyor diye sıkıntı yaşamaya başladık. Yani eskiden Türkiye yoklukların sıkıntısını çeken bir ülkeyken bugün artık varlıkların sıkıntısını çeken bir ülke olmaya başladı. Sermaye çıkışı tehlikesini yaşamıyoruz. Tam tersine sermaye girişi riski yaşıyoruz. Sermaye girişi ne demek? Bol miktarda sıcak para akışı Türkiye'ye tekrar gelebilir. Bunlar döviz kurunun düşük olmasına neden olabilir ya da Türk parasının değerlenmesine neden olabilir. Bu da doğrudan doğruya ihracatın baltalanmasına neden olabilir. İhracatta doğrudan doğruya zarar verebilir. O halde bu kredi artışı mesela özel sektör özellikle şu anda dış borçlarda mesela maliyetleri düşecek diye zaten şu anda özel sektör dış borçları hala çok sorunlu ve ciddi bir şekilde artış eğilimini devam ettiriyor. Hani son 3-4 ayda bile %15 civarında artmış şu anda özel sektör dış borçları. Şimdi böyle bir ölçüsüz risk alma riski söz konusu olabilir. Bu imkanlar söz konusu olduğu takdirde o zaman Merkez Bankası bir kere kafadan şuna dikkat etmeli. Böyle bir sermaye girişi söz konusu olduğu zaman kurların değerlenmesini engellemesi gerekir bir. Bunun için faizleri düşürmesi gerekirdi ki şu anda onu yaptı. İki, büyüme de aslında 2012 itibariyle performansımız çok iyi değil. Hani düşük bir büyüme sergilemiştik. İşte Amerika bugün %2.2 büyüyor, işte kriz mriz yaşıyor falan diyoruz. Türkiye'de 2.2 büyüdü. Orada da bir sorunumuz var. O zaman bu her iki sorunu birden çözmenin yolu faiz oranlarını düşürmektir. İşte şu anda hemen dün Merkez Bankası faizlerden bir yarım puanlık daha düşüş kaydetti. Bu olumlu bir gelişme. Hem ayrıca başka bir şey daha yaptı Merkez Bankası. Onu da bu anlamda olumlu değerlendirmek lazım. Özellikle yabancı paraların Merkez Bankası'ndaki zorunlu karşılık oranlarını bir miktar arttırdı. Bu da yine rezervleri arttırıcı bir politik olarak gözüküyor. Faiz oranlarının düşmesinin tek küçük bir riski olabilir. Düşük faiz oranlarında krediler, tüketim artabilir. Dolayısıyla toplam talebin artması sonucunda enflasyon yükselebilir. Ama o konuda da şu anda tarihin en düşük, yani dünya tarihinin neredeyse en düşük enflasyon oranlarını yaşıyoruz. Özellikle 50-60, 70-80'lerden sonraki en düşük enflasyon oranlarını yaşıyoruz. Dünyadaki emtia fiyatlarının da şu anda düşük düzeyde seyrediyor olması enflasyon açısından da bir sorun teşkil etmeyeceğini zannediyorum. Herhalde Merkez Bankası bunları da dikkate alaraktan hem faiz düşüşüne hem de karşılık oranlarını arttırmaya yönelik bir hareket etmiş oldu. Şimdi asıl bir de şunu yapmamız çok önemli. Evet, dışarıdan şu anda daha fazla yabancı sermaye girişi Türkiye olacaktır ama bunun nereye geleceği de çok önemlidir. Mesela özellikle doğrudan yabancı yatırım olarak gelecekse ki bunu asıl beklediğimiz, ümit ettiğimiz, istediğimiz şey bu.
Ama buraya gelmeyip de işte devlet iç borçlanma senetlerine, hisse senetlerine, MKV'ye sıcak para olarak gelecek, girecek, çıkacaksa bu portföy yatırımlarının artması anlamına gelecek ve ülkeye reel olarak herhangi bir şey katmayacak demektir. O zaman bizim beklemiş olduğumuz şey şu, özellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesindeki işte bu çözüm süreciyle de birlikte ülkenin tamamına ama özellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde de bugüne kadar yapılmamış yatırımların yapılmasına yarayacak şekilde eğer reel yatırımlar Türkiye'ye gelirse çok olumlu olacak. İşte bunun içinde Merkez Bankası öteden beri aslında başarılı politikalar izliyor. Son 1-2 gün içerisindeki faizle ilgili almış olduğu kararlarda hem büyümeyi hem de bu konudaki riskleri azaltacak şekilde devam ettirilecek gibi gözüküyor. Dolayısıyla bu politikalara böyle devam ederekten mevcut riskleri, yani artık para gelişinden kaynaklanan riskleri de minimize etmeye çalışarak ekonomiyi sürdürmeye ve bu notu kalıcı olarak devam ettirmeye, hatta daha yukarıya doğru bunu çıkartmaya çalışması gerekiyor Merkez Bankası'nın.
Peki bir başka konu daha var. Onu da sormak isterim. Kamuoyunun Galataport ihalesi konusunda kafası biraz karışık.
Evet.
8 yıl önce yapılan ihaleyle dün yapılan ihalede ortaya çıkan miktar çok farklı. Neredeyse 3 milyar dolarlık bir fark söz konusu.
Tabii.
İhaleye esas olan süre kısa.
Evet.
Fakat bu farkın asıl sebebi nedir? Şartnamenin koşulları mı değişti?
Şimdi aslında şöyle, bu tür durumları biz çok daha öncelerde Telekom'da da gördük. Şimdi önceden koşullar ve zaman değiştiği zaman o günkü koşullar da değişebiliyor ve dolayısıyla yeni koşullara göre yeni fiyatlar, yeni rayiç bedelleri ortaya çıkabiliyor. Bizim daha önceki bir programımızda otoyollarla ilgili yapmış olduğumuz değerlendirmelerin benzerini ben aslında burada da yapıyorum. Yani özel sektörün getireceği verimlilik, özel sektörün getireceği yenilikler, bütün bunların aslında ekonomiye yarar sağlayacağı genel olarak doğrudur. Ama buradaki hesaplarda, kitaplarda yapılması gereken hem otoyolda nasıl yapıldı ve geri dönüldü. O zaman bunların hesaplamalarında bir takım sorun yoksa herhangi bir problem olmadan devam edecektir. Ama varsa yanlış yol Bağdat'tan döner derler. Nitekim işte otoyollarda oldu bu. Şu anda burada da bir takım kafa karışıklıkları var. Ama belki yeni koşullara uygun olan budur. Şimdi bunun hesabını, kitabını yapanları çok fazla sorgulama noktasında kendimi görmüyorum. Ama eğer o hesap kitaplarda bir yanlışlık yoksa, mevcut rayiç bedeller sağlıklı bir şekilde belirlenmişse, rekabet kurumu buna onay vermişse, o zaman bu durumda bizim diyeceğimiz herhangi bir şey yok. Tabii ki onların sağlıklı bir şekilde yapılması gerekir. Rekabet kurumunun görevi budur. Bunu yapması gerekiyor. Ama tabii ki onu sorgulamak yerine bu tür özelleştirmelerin genel olarak yararlı olacağını söyleyebilirim. Ama hesaplarda bir takım yanlışlıklar söz konusu olursa, öngörü hatası söz konusu olursa bunların da zaman içerisinde düzeltilmesi mümkündür. Nitekim en son nihai kararı da Özelleştirme İdaresi Yüksek Kurulu verecektir. En son oradan karar çıkana kadar bu tartışmalar nereye varır? Tabii ki hani dediğim gibi çok fazla onları niye böyle yaptılar, neden işte bu kadar düşük verdiler falan gibi. Çünkü arada çok büyük bir fark var gerçekten. Anormal bir fark var ortada. Dolayısıyla o kararın oralarda en son görüşülüp son şekli verilecektir diye düşünüyorum.
Sayın Şevket Tüylüoğlu, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için. Çok sağ olun. Sorularımızı yanıtladınız.
İyi yayınlar.
Değerli görüşlerinizi paylaştınız. Çok teşekkürler. Sayın seyirciler, bir başka konu.